Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir Survival Games videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Barış, Return to Moonbase dokuz map'indeyiz. Ortaya gideceğim. Burada rotam var mı? Yok. Vardı ama başka bir yerde. Bilmiyorum. Ama şuradaki chest'e teşekkürler. Ee, sizleri seviyorum. Evet. Şuraya git lan. Tamam. Ee, e, e, bugün ne yapacağız? <laughs> Ee, haber edelim. Ee, bugün e, Vegetarian Challenge. Vegetarian, evet. Vegetarian Challenge yapacağız. Ee, ve bu challenge'da biraz bahs birazdan bahsetmeye başlayacağım işte. Ee, ama ilk önce Texturpack'e tam yirmi like istemişim. otuz iki, otuz iki, otuz üç like gelmiş. Ve gerçekten teşekkür ediyorum. Adamsınız. Adamın dibisiniz. Ve burayı değiştirmişler mi? Tam anlamadım. Evet, değiştirmişler burayı. Ee, adamsınız. Adamın dibisiniz. otuz like geldi. Keşke her videoya böyle gelse daha da iyi olurdu ama <clears throat> pardon olsun. Ee, adamsınız. Ee, bugün e, pardon, e, ilk şunu da söyleyeyim hemen. Ee, Erdi abi ve Doğukan'a gerçekten teşekkür ediyorum Texturpack için yardımcı oldular. Ee, ve hani Texturpack'i de bitirdim. Allah'a şükür. Ve size bu videoda vereceğim. Tekrar Erdi abiye teşekkür ediyorum. Doğukan'a teşekkür ediyorum. Ve Erdi abinin kanalı gerçekten Texturpack kralı. Yani e, isterseniz gidin bir bakın. M R Erdi hemen direktmen bulursunuz. YouTube'a M R Erdi yazın. E, gerçekten süper Texturpack yapıyor. E, baya güzel yani fıstık gibi. Çoğu kanal ona yaptırıyor zaten. E, bir bakın, bir inceleyin. E, ve diyeceklerim bu kadar ve Vegetarian Challenge'a geçelim hemen. Arkadaşlar Vegetarian Challenge'da et ve et ürünleri kesinlikle ve kesinlikle yenilmeyecek. Yani işte e, tavuktur, işte ettir, işte bilmem nedir, e, balıktır falan filan. İşte siz anladınız. Onlar yenilmeyecek. E, ve Minecraft'ı sildim. Böyle bir şey oldu. Düzeltirim bunu da. Ayarlarda bir sorun vardır. E, dediğim gibi et ve et ürünleri yenmeyecek. Süt ve süt ürünleri yenecek. Süt ve süt ürünleri neyse artık. E, işte yani elmadır, havuçtur, kokidir, e, bilmem nedir. İşte siz anladınız. Ondan yenilecek. E, şunu şuraya alalım. Şunu da şuraya, tamam. Zırhımız bayağı iyi. E, ve ne yapacağız? Şu chest'i açalım. Tamam. Mesela karpuz, işte cookie. Yani bunları yiyebiliriz. Hani chestlerde et oldu mu almıyorum zaten. Mesela şu chest'te et olabilir. Evet var ama almayacağım. Balık da var hatta.
Ee, şunları atalım. Ee, birisini alacağını sanmıyorum aslında. Ama geri geldi. Ee, dediğim gibi e, böyle Vegetarian Challenge zor mu derseniz alakası yok. Zor değil bence. Yani normal oyununuzu oynayacaksınız. Sadece et yemeyeceksiniz. Bu kadar basit. Ee, ve bu benim dördüncü oyunum. İnşallah çıkar yani, ne diyeyim. Yani bir türlü çıkmadı. Güzel, Allah şükür hackler çıkmadı da. Allah, bu adam hack gibi lan. Öyle bir daldı ki adama. Yarım kalple kestim. Ağzım kekem oldu neyse. Yarım kalple kestim, oltayı da atamadım. Hiç oltayı atamadım gördüğünüz gibi. Hiç gram atamadım. Ee, ayakkabı. Neyse tamam. Sakin olalım bir. Bayağı iron set kestik. Bala göte. Şunu giyin. İşte şunu giyinelim şimdilik. Ee, et yememeye dikkat edeceğim. Challenge. Ağzına sıçarız yoksa challenge'ın. Allah şükür inşallah hack çıkmaz. Şimdilik çıkmadı. Şöyle bir atalım. Ee, e, sesim kısık yine. Bir türlü şey olmadı. Arada sesim böyle bir anda kesilebilir. Ee, sen bir git lan. Sen de git. Ee, sen gel, sen gel, sen de şurada kal, sen de şurada kal. Tamamdır. Tamam, bitti. Baya bir şekil kestik aslında. Ateşe de yanmadı, biraz temkinli oynadı ama oltayı hiç atamadım. Oltayı hiç değdiremedim. Bala götü aldık gördüğünüz gibi. Daha demin. Ee, şimdi ne yapacağız? Ee, evet, şurada bir adam var. Hmm. Ee, nasıl alacağız? Şu delikten gireceğiz. Ha, evet, o da çıktı zaten. Yani çıkacak. Kardeş sen e, nereden alacağız seni? Şuradan şöyle bir çıkalım. Acaba burada bir yer var mı? Yok. O zaman şuradan gireceğiz, içeri dalacağız artık. Allah ne verdiyse. İnşallah alırım. Salak yanmış. Ee, arkadaşımız çok safmış. Ee, ne yapacağız? Of. Sanırım bu hack'ti. Sanırım bu hack'ti. O adamı nasıl aldı hiçbir fikrim yok. Ee, yine bir clean up'la e, hallettik. O adamın nasıl aldı hiçbir fikrim yok ya. Şöyle hemen itemları boşaltalım. Çok kötü bir yerdeyiz çünkü. Ee, şöyle şöyle atalım hemen. At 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 at. Ee, ayranımız yok. Şunları da at. Evet, ayranımız yok. Kötü. Ee, çünkü çakmak lazım bize. Şöyle ortada şurada bir adam var. Ortada değil ama şurada bir adam gördüm sanırım. Iron, iron. Demir var mı?
Şu an F P S'im neden düşük anlamadım ama. Şu an seksen doksan F P S ama. Neyse bir gidelim şöyle bir bakalım. Ee, evet şurada bir adam var. Hatta birbirlerini kovalıyorlar. Hmm. Evet. Adam öldürmesine yardımcı olduk. Tamam, yaktık onu. Oha! Oha lan. Demir yine mi yok? Hadi ya, bir demir ha. Tamam, elim şu an bayağı bir şey oldu. Şu adam şurada şey basıyor herhalde. Şurada yok, basmıyormuş, tamam. Şöyle bir çıkalım. Şöyle biz de bir clean up'a gidelim. Tabii takım, evet takım değiller herhalde. O adam hack. Evet, o adam hack. Ee, yeter artık yani. Artık ben de bu adamı alırsam ben de bunu alayım. Adam hack'i aldı benim için. Teşekkür ediyorum. Eline sağlık. Şöyle bu adam biraz daha böyle Golden Apple mı yedi anlamadım. Hadi. Ok atmayacağım. Çünkü canı var herhalde. O yüzden e, arkada kalmak istemiyorum. Neyse. Sola dön. Abi burada millet çok rahat kaçar ya. Büyük büyük mü? Gel hadi. Hadi. Hadi gel babana. Allah. Hiç vuramadım ya. Neyse. Tamam. Bunu da burada kestik. Ee, dört kişi kaldık. Baya manyak geçiyor şu an oyun. Hemen şöyle ben şurada bir iron set yapmak istiyorum. İki tane diamond'ımız var. Hemen ortaya gideyim ben. Meş başlamadan ortaya gitmem lazım. Ee, etleri atalım şöyle. Tamam, hadi gidelim. Hadi bakalım, inşallah bu challenge'ı tamamlarız. Ee, yavaş yavaş challenge'lara zaten başladım. Biraz orta çok ters tarafta kaldık ya. Şöyle bir gidelim. Ee, challenge'lara ilk challenge'ımız vejetaryen challenge'a başlamak istedim. Kolaydan zora doğru gidelim. Ee, Naked Challenge gelecek mi? O bayağı bir ileriki, ileriki zamanlarda. Çünkü çok zor bir challenge. Ve üç kişi kaldık. Benim e, acilen Diamond kılıç yapmam lazım. Diamond kılıç ne? Diamond Sword diyelim bari. İngilizcenin hızına geçiyoruz. Ve bunlar burada kapışıyor. Ve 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 best clean up. Ve Katniss. <laughs> Ya bugün habire clean up yaptık ya. Neyse. Ee, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.